Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. En düşük emekli maaşı 7.500 lira olacak dedi.
Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız da bu çalışmayı yaptık. Demek ki açıklamak gene bana kaldı. Şimdi çalışma tamamlanınca ayrıca sunacaklar ama ben bu akşam buradan güzel bir müjdeyi vermiş olayım. O da bunu 7500 lira olarak inşallah bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlı olsun.
Emeklilerin yüzünü güldüren bu gelişme sonrası detaylar merak edilmeye başlandı. Konuya ilişkin açıklama AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan geldi. Akbaşoğlu, AK Parti grubu olarak konuyla ilgili ön çalışma yapıyoruz. Önümüzdeki hafta yasalaştırılmasını ümit ediyoruz dedi. Geçici işçilerin durumuna ilişkinde konuşan Akbaşoğlu, ilgili düzenlemede sona gelindiği, kalıcı işçi olarak çalışmaları için genel kurulda görüşmeyi planlıyoruz ifadelerini kullandı.